İkinci ünvan Allah'u Teala'yı Tanımak. Bu ünvanda on fasıl vardır. Birinci fasıl. Bil ki geçmiş peygamberlerin kitaplarında meşhur bir söz vardır. Kendini bil ki Rabbini bilesin. Haberlerde ve eserlerde de kendini bilen Rabbini bilir denilmektedir. Şu halde bu güzel kelimeler şuna delalet eder. İnsanın kendisi öyle bir aynadır ki ona bakan, onu düşünen hakkı görür, hakkı bulur. Halbuki insanların çoğu kendilerine bakıp düşünmek ile hakkı görmezler, hakkı bulmazlar. O halde insanın Allahü Teala'nın marifetine nasıl ayna olabileceğini, olduğunu bildirmek lazımdır. Bu da iki yoldan anlatılabilir. Birisi gayet zordur. Avamın çoğu anlayıp kavrayamaz. Bir şeyi halkın anlamadığı biçimde anlatmak doğru olmaz. Herkesin anlayabildiği şekilde ise şöyledir. İnsanoğlu kendi zatının varlığından Allahü Teala'nın zatının varlığına, kendi sıfatlarının varlığından Allahü Teala'nın sıfatlarının varlığına, kendi ülkesi olan bedeni ve azalarındaki tasarrufatından Allahü Teala'nın bütün alemdeki tasarrufatına delil getirir. Bunun izahı şudur. İnsan kendini mevcut bilince anlar ki bundan önce nice yıllar geçmiştir ki kendisi yoktur. Namı, şanı bilinmezdi. Nitekim Allahü Teala buyurur. Gerçekten insan var edilip bahse değer bir şey olana kadar uzun bir zaman geçmiştir. Gerçekten biz insanı erkek ve dişi sularından, karışık bir nutfeden, meniden yaratmışızdır. Biz onu deneyeceğiz. Bu yüzden de onun işitmesini ve görmesini sağladık. İnsanın fıtratının yani yaratılışının aslında vuku bulan olay şudur. İnsan yaratılmazdan önce bir nutfeydi. Yani kötü kokulu bir damla suydu. Onda akıl, kulak, göz, baş, el, ayak, dil, damar, sinir, kemik, et ve deri yok idi. Belki belli bir sıfatı olan bir parça beyaz su idi. Bu halinden sonra birçok garip safhalardan geçmiştir. Acaba bu haller kendiliğinden mi oldu yoksa bir kuvvet mi onu meydana getirdi? İnsanın mükemmel hali üzereyken bir kıl bile yaratmaktan aciz olduğu bilinen bir gerçektir. İnsan bir damla su iken ise daha aciz ve noksan olduğunda şüphe yoktur. Netice itibariyle insan kendi varlığında Allahü Teala'nın varlığını anlar. İnsan şimdiye kadar bir kısmını anlattığımız bedenindeki zahir yani dış ve batın yani iç yönündeki acayip hallere bakıp düşününce kendini yaratan Allahü Teala'nın kudretinin tam olduğuna, dilediğini vücuda getirmeye kadir olduğuna kesinlikle inanır. Bundan daha üstün hangi kudret olur ki böyle hakir ve önemsiz bir damla sudan insan gibi mükemmel harika güzellikte ve bunca garip hasletleri bulunan bir yaratık vücuda getirmiştir.
İnsan azalarının faydalarına ibret nazarıyla bakıp her azanın ne hikmet ve görev ile yaratıldığını anlayınca, mesela dış azalardan el, göz, dil, kulak, diş, iç azalardan ciğer, dalak ve bunlara benzer ne var ise bütün bunları düşündüğü zaman Allahü Teala'nın ilminin sonsuz olup her şeyi kuşattığını ve böyle geniş bir ilimden hiçbir şeyin gayip olamayacağını anlar. İnsanın azaları öyle yerli yerince konulmuştur ki bütün akıllılar bir araya gelse ve onlara uzun ömür verilse ve ömürleri boyunca yaratıklardan birinin bir azasını mevcut şeklinden daha güzel ve faydalı bir şekle sokmak için düşünseler daha güzelini bulamazlar. Mesela ön dişler yemekleri kesmek için keskin, diğer dişler ise değirmen gibi yemeği öğütmek için yassı yapılmıştır. Dil bunlar arasında bir değirmen teknesi vazifesini görüp yemeği öğütme vazifesini gören dişlere döker. Dilin altına yerleştirilen salgı yapan kuvvet ise bir hamurcu görevini görmektedir. Yemeği yumuşatıp boğazdan geçmesi için lüzumu kadar yemeğe su döker. Bütün dünyanın akıllıları bir araya gelip bunları yeni ve daha güzel bir şekil vermeye çalışsalar bundan daha güzel ve mükemmel bir şekil bulup yapamazlar. Beş parmak üzere yaratılan el de böyledir. Dört parmak bir sınıftan ve aynı hizadadır. Baş parmak ise bunlardan uzak, yüksek ve hepsinden kısadır. Her biriyle bir iş için birleşir, her birine yardım eder. O parmakların her birinde üç boğum, baş parmakta ise iki boğum vardır. Onlar öyle yapılmıştır ki, dilerse onlar ile bir şeyi tutar, dilerse onlardan kürek yapar. Dilerse toplayıp yumruk yapıp silah olarak kullanır, dilerse açıp tabak yapar. Onları daha nice türlü işlerde kullanır. Eğer bütün dünyanın akıllıları bir araya gelip parmaklara daha güzel ve daha faydalı bir şekil vermeye çalışsalar, mesela hepsinin bir çeşit olmasını yahut üçü bir tarafa ikisi bir tarafa olmasını yahut sayılar altı dört olmasını yahut üç boğumlu olanların iki yahut dört boğumlu olmasını ve iki boğumlu olan da üç boğumlu olmasını veya bunlardan başka bir şekil düşünseler, hepsinin düşündüğü noksan olur. En mükemmeli yine Allahü Teala'nın yarattığı şeklidir. Bununla anlaşılıyor ki Yaradan'ın ilmi bu şahsı kuşatmıştır ve her şeye muttalidir. İnsanın hiçbir parçası yoktur ki onda böyle hikmetler bulunmasın. Bu hikmetleri ne kadar fazla bilsek Allahü Teala'nın ilminin azametine olan hayranlığımız o derece artar. İnsan kendi ihtiyaçlarına baktığı zaman mesela önce azasına, sonra yemeğine, giyimine, meskenine, yemeğine ihtiyacı olan yağmur, bulut, soğuk, ısı gibi nesnelere bakınca yemeği ıslah eden sanatlara, o sanatların muhtaç olduğu demir, bakır, pirinç maddesinden yapılan aletlere, Aletlerin çalışma ve yemeği ıslah edilip tarzı gıda durumuna nasıl getirdiğine dikkat edilince bütün yaratıkları en güzel şekilde yarattığını, her birinden o kadar çok çeşit meydana getirmiştir ki Allahü Teala onları yaratmasaydı hiç kimsenin hatırına gelmeyeceğini, hiç kimsenin onu düşünüp istemeyeceğini düşününce bütün bunların bilinmeden ve istenmeden Allahü Teala'nın geniş lütfu ve büyük rahmetinin eseri olduğunu anlar. Bu makamdan Allahü Teala'nın bir sıfatı daha malum oldu ki o da şudur. Bütün velilerin ve peygamberlerin hayatı Allahü Teala iledir ve onların hayatı Allahü Teala'nın mahlukata lütfu, rahmeti ve inayetidir. Nitekim Allahü Teala buyurur, rahmetim gazabımı geçmiştir. Peygamberimiz de buyurur ki Allahü Teala'nın kullarına şefkati annenin süt emen çocuğuna olan şefkatinden fazladır. O halde insan kendi zatının vücuda gelmesinden Allahü Teala'nın ezeli varlığını anlar. Kendi azalarının ve çevresinin geniş teferruatından Allahü Teala'nın kudretinin mükemmel olduğunu anlar. Parçalarını ve çevresinin şaşılacak hallerinden ve faydalarının çokluğundan Allahü Teala'nın ilminin mükemmel olduğuna yakını hasıl olur. Kendi nefsinde toplanan zaruri veya süs ve güzellik için olan şeylerden Allahü Teala'nın lütuf ve rahmetine vakıf olur. Bu sebepler ile kendini tanımanın Allahü Teala marifetinin anahtarı ve aynası olduğunu bilmiş olur. İkinci fasıl. Bil ki insan kendi sıfatlarından Allahü Teala'nın sıfatlarını öğrendiği gibi kendi tenzih ve takdisinden de Allahü Teala'nın tenzih ve takdisini anlar. Allahü Teala hakkında anlamı şudur. Allahü Teala'yı vehme ve hayale gelen her türlü şekil ve biçimden münezzeh ve uzak bilmektir. Hiçbir yer onun tasarrufu dışında olmadığı halde ona bir mekan izafe etmemekte. İnsan bunun bir numunesini kendi zatında müşahede eder. Onun kalp ve gönül dediğimiz ruhunun hakikati, vehme ve hayale gelen her türlü şekil ve biçimden münezzeh ve uzaktır. Zira onun miktarı ve sayısı olmadığını, bölünme kabul etmediğini zikir etmiştik. Miktarı olmadığı bir şey hiçbir hal ve hayale gelmez. Zira gözün kendisine veya cinsini gördüğü şeyler hayale gelebilir. Göz ve hayalde renkler ve şekillerden başka bir şey yoktur. Bir şeyi bilmek kastı ile nasıldır diye sormanın anlamı ne şekil üzeredir, büyük müdür, küçük müdür demektir. Bu itibar ile bu sıfatlarla ilgisi olmayan bir şey hakkında böyle bir soru irad etmek batıl olur. Keyfiyeti olmayan bir şeyi bilmek istersen kendi hakikatine bak. Söz konusu hakikatin bölünmeyi kabul etmez. Kemiyet yani sayı ve keyfiyet yani nicelik ile alakası yoktur.
Bir kimse ruh nasıldır diye sorarsa cevabı keyfiyetin onunla alakası yoktur şeklinde olur. İnsanın kendi hali böyle olunca Allahü Teala bu şekil tenzih ve takdise daha layıktır. İnsanların bir kısmı buna şaşar ve der ki nasıl ve niçin sorularına cevap olmayan bir şey nasıl mümkün olabilir? Halbuki kendileri de nasıllık ve niçinlikten beri ve uzak oldukları halde kendi kendilerinden gafildirler ve kendilerine olduğu gibi bilmezler. Belki insan istese kendi zatından nasıl ve niçin olmayan binlerce halleri bulur. Zira kendi zatında öfke, aşk, lezzet gibi hususları gördüğü halde bunların keyfiyetini anlamaya kalkışsa gücü yetmeyecektir. Çünkü bu zikir olunan şeylerin rengi, şekli yoktur. Bu sebepten de bunların keyfiyeti nedir diye sorulmaz. Bir kimse sesin, vefatın hakikatini öğrenmek istese bunların hal ve keyfiyetinin nasıl olduğunu bilmekten aciz kalır. Bunun sebebi de şudur. Nasıl ve niçinlik cismin özelliğinden olan hayal icatlarıdır. Hayalin de ancak göz ile görülebilen şeylerden payı vardır. Renk, şekil gibi göz ile ilgili şeyler de kulağın payı olmadığı gibi ses gibi kulak ile ilgili şeylerde de gözün payı yoktur. Böylece kalp ve akıl duyguları ile ilgili hususlarda da diğer duyuların payı yoktur. Çünkü nasıllık ve keyfiyet ancak duyu organları ile hissedilen şeyler için söz konusu olur. Bu zikir edilen hususların tahkik ve incelenmesi çok derindir. Tafsilatlı makulat kitaplarında yani akli ilimlerden bahseden kitaplarda geçmektedir. Bu kitapta bu kadar kifayet eder. Bundan maksat insanın kendi keyfiyetini bilmediği, Allahü Teala'nın keyfiyetini bilemeyeceği delil yapmaktır. Şunu bilelim ki ruh vardır, beden ülkesinin padişahıdır. Bedende bulunan her şey onun ülkesidir. Bununla beraber mahiyeti keyfiyetsizdir. Bunun gibi bütün alemin padişahı, bütün kainatın ülkesinin sahibinin nasıllığı ve keyfiyeti bilinmemektedir. Nasıllığı, keyfiyeti olan her şey onun memleketidir, yani mülküdür. Bil ki Allahü Teala'yı tenzih etmenin diğer bir kısmı da ona hiçbir mekan izafe etmemektir. Nitekim ruhu da herhangi bir uzve izafe etmek doğru olmaz. Mesela ruh eldedir, ayaktadır, baştadır yahut bedenin başka bir yerindedir demek doğru olmaz. Belki bedenin bütün organları bölünebilir fakat ruh bölünemez. Bölünemeyen bir şeyin bölünebilene girmesi mümkün değildir. Çünkü o takdirde onun da bölünebilmesi lazım gelir. Ruhu bir organa izafet etmek mümkün değil iken hiçbir uzuv onun tasarrufunun dışında değildir. Belki bütün organlar onun tasarrufunda, emrindedir.
O bu cihanın padişahıdır. Nitekim bütün alem Allahü Teala'nın tasarrufundadır. O ise muayyen bir mekana izafe edilmekten münezzehtir. Bu nevi takdis, tenzih ancak ruhu sarih ve açık anlamakla tamamıyla anlaşılabilir. Bu hususta ruhun sırrını izah etmek için hiç kimseye izin verilmemiştir. Belki Allahü Teala Adem'i kendi suretinde yarattı hadisinin manası ancak ruhun sırrını keşfetmekle tamamıyla anlaşılabilir. Üçüncü fasıl. Allahü Teala'nın zatı bilindi. Nasıllık, niçinlik ve keyfiyetten münezzeh, uzak olduğu anlaşıldı ve hepsinin anahtarının insanın kendi nefsini idrak etmesi olduğu açıklandı. Ancak bütün bunlardan başka Allahü Teala'nın mahiyetini, yani onu bilmenin bir bölümü kaldı. O da Allahü Teala'nın alemi mülkünde nasıl padişahlık yapması, hangi yolda idare etmesi, meleklere ne şekilde ferman buyurması, meleklerin fermanına nasıl uyması, melekler eliyle işleri nasıl bitirmesi, göklerden yere emir göndermesi, yıldızları gökleri harekete geçirmesi, yerdekilerin işlerini göklere havale etmesi, rızıklar anahtarını göklere teslim etmesidir. Bunlar hangi yoldan, ne şekilde oluyor? Bu Allahü Teala'nın marifetinin büyük bir bölümünü teşkil eder. Buna marifeti efal, yani fiilleri bilmek denir. Nitekim bundan öncekilere marifeti zat ve marifeti sıfat denilirdi. Bunun da anahtarı kendini bilmektir. Sen kendi ülkende padişahlığını nasıl yürüttüğünü bilmezsen, alemin padişahının padişahlığını nasıl yürüttüğünü nasıl anlayabilirsin? Önce kendi fiillerinin nasıl meydana geldiğini düşün. Mesela yazı. Bir kağıt üzerine Bismillah yazmak istediğin zaman önce sende yazmak isteği meydana gelir. Ondan sonra kalbinde bir hareket, bir kıpırdanma hasıl olur. O kalp senin sol tarafında kozalak şeklinde et parçası olan zahir kalptir. Zahir kalpten latif bir cisim, gözle görülmez, hareket edip dimağa yükselir. Bu latif cisme tabipler ruh diyorlar. His ve hareket hamalı budur. Bu ruh hayvanlarda bulunan ruhtan farklıdır. Hayvanlardaki ruh ölür. Bu ruh ise asla ölmez. Allahü Teala'yı bilme mahalli olan budur. Bu ruh dimağa, yani beyine ulaşınca Bismillah'ın sureti hayal kuvvetinin yeri olan dimağın birinci odasına meydana gelmeye başlar. Daha sonra bu hal dimağdan bedenin her tarafına dağılmış, hatta parmakların uçlarında iplik gibi bağlanmış sinirler vasıtası ile bütün organlara iletilir. Bu anlatılan sinirleri gayet zayıf olan kimselerin kolunda görmek mümkündür. Sinirler hareket edince parmakların uçları harekete geçer. Parmak uçları da kalemi oynatır. Kalemde mürekkebi hareket ettirir. Böylece Besmele sureti hayal merkezinde, yani odasında olduğu gibi kağıt üzerinde meydana gelir. Duyular yardımı ile meydana gelen yazı işinde en çok göze ihtiyaç duyuluyor. Yazının başlangıcında bir istek, bir arzu meydana gelir demekten maksadımız, Bunun gibi her işin başlangıcında mutlaka Allahü Teala'nın bir sıfatı olduğunu bildirmektir. O sıfat irade diye tabir edilir. Bahsi geçen iradenin eseri başlangıçta kalpte meydana gelip daha sonra kalp vasıtası ile diğer azaları sirayet ettiği gibi Allahü Teala'nın iradesi de başta arşta meydana gelir, oradan da bütün kainata dağılır ve en son yerlere de ulaşır. Latif cisim dediğimiz o nesne buhar gibi olup bahsi geçen eseri bütün kalp damarları yoluyla dimağa gönderir. Bu elle tutulamaz, gözle görülemez latif cisme ruh denir. Tıpkı bunun gibi Allahü Teala'nın da latif bir cevheri vardır ki o ince cevher Hakk'ın iradesiyle varlıkların eserini arştan kürsüye ulaştırır. Bu tek cevhere Melek Ruhul Kudüs denir. Vuku bulacak şeyin kalpten dimağa ulaştığı, dimağın kalbin hakimiyeti ve tasarrufu altına olduğu gibi Allahü Teala'nın eseri de arştan kürsüye ulaşır. Kürsi arşın altındadır. Senin fiilin olan Bismillah'ının sureti vücuda gelmesi istendiğinde önce onun sureti dimağın merkezinde meydana gelip sonra da fiil o surete uygun bir şekilde meydana geldiği gibi alemdeki varlıkların sureti de önce levh-i mahfuza nakşedilir. Dimağında olan latif kuvvet azayı, sinirler eli ve parmakları, parmaklar kalemi hareket ettirdiği gibi melek denilen latif cevherlerde yıldızlar ve şuaları vasıtası ile aşağı alemde yani dünyada olan ana unsurları hareket ettirir. O ana unsurlara dört tabiat denir. O dört şey sıcaklık, soğukluk, nemlilik ve kuruluktur. Kalem mürekkebi dağıtıp Bismillah'ın şeklini meydana getirdiği gibi sıcaklık, soğukluk da suyu, toprağı ve diğer ana bileşenleri hareket ettirir. Kağıt mürekkebin nakşını kabul edip dağılan mürekkebi toplu tuttuğu gibi bileşik şeylerde ancak nemlilikle şekillenir ve bu şekli de ancak kendini kurulukla koruyup devam ettirebilir. Nemlilik olmazsa cisim şekil kabul etmez. Kuruluk olmazsa o şekil devamlı olmaz. Kalem işini bitirip hareketini sonuna ulaştırınca hayal merkezinde mevcut olan şekle uygun Bismillah sureti ortaya çıkar. Bunun gibi ana bileşikleri tabiatını hareket ettirip meleklerin yardımıyla hayvan, bitki ve diğer varlıkların sureti levh-i mahfuzda olduğu gibi ortaya çıkar. İşlerin eseri bütün bedenden önce kalpte meydana gelip ondan sonra bütün azalara dağıldığı gibi madde aleminde de bütün olaylar önce arşta meydana gelir. Bu hususiyeti sebebiyle kalbi başlangıç olarak kabul edilerek bütün azaların eseri olan izafe edilip senin zatın kalbin içinde sakin olduğunu düşünüldüğü gibi bütün aleme yapılan tesir ve galebenin arş vasıtasıyla olduğu için avamlar Allahü Teala'nın arşta sakin olduğunu sanırlar.
Kalbe hakim olup kalbin durumu, ahvali düzenli olmakla beden ülkesinin tedbiri kolay ve düzenli olduğu gibi Allahü Teala arşı yaratıp ona galip ve hakim olmakla madde alemi memleketinin tedbiri kolay ve düzenli olur. Bu sebeptendir ki Kur'an'ın nazmi bu tarzda gelmiştir. Üzerinde hükümran oldu. İşi yerli yerinde düzenler. Bil ki bu söylediklerimiz ancak üstün basiret sahiplerine bildirilmiş bir hakikattir. Allahü Teala Adem'i kendi suretinde yarattığı hadisesindeki hakikati de ancak bununla açıklanır. Şu da bir gerçektir ki padişahlığı padişahlardan başka kimse bilmez. Kendi memleketin üzerinde padişahlık verilmesi ve Allahü Teala'nın bütün aleme olan padişahlığı nüshesinde sana bir muhtasar nüshe verilmeseydi, Allahü Teala'nın alem memleketine olan padişahlığını asla anlamaya kadir olamazdın. O halde seni yaratan Allah'a şükür et ki sana kendi memleketine küçük bir örnek bir memleket verdi. Bu memlekette padişahlık verdi. Kalbini arş, menbaı kalp olan hayvani ruhunu İsrafil, dimağını kürsi, hayaller merkezini levh-i müfuz, göz, kulak ve diğer duyu organlarını melekler yaptı. Azaların menbai ve merkezi olan dimağın kubbesini beyinciği yani beyinciği gök ve yıldızlar yaptı. Parmakları, kalemi, mürekkebi, emrine uyan tabiatlar yaptı. Seni misalsiz, keyfiyetsiz yarattı ve bunların hepsine padişah yaptı. Sonra da sana sakın kendinden ve padişahlığından gafil olma ki seni yaratan Allah'tan da gafil olmayasın buyurdu. Çünkü Allahü Teala Adem'i yani insanı kendi suretinde yarattı. O halde kendini bil ki Rabbini bilesin. Dördüncü fasıl. İnsanın kendi şahsına, varlığının mülküne padişah olması ile Malikül Mülk ve alemin padişahı olan Allahü Teala'nın padişahlığı arasında yaptığımız kıyaslamalı açıklamalardan iki büyük ilme işaret edildi. Biri insanın kendini bilmesi, azalarının değişik kuvvetler ve çeşitli sıfatlar ile bağlantısı, kuvvetler ve sıfatların kalbi ve bağlantısının ilmidir. Bu ilim bunun gibi kitaplarda incelenemeyecek kadar uzundur. Diğeri, alemin padişahının memleketinin melekler ile irtibatının tafsili, meleklerin birbirleri ile irtibatının, göklerin, arşın, kürsinin, onlar ile irtibatının tafsilinin ilmidir. Bu da uzun bir ilimdir. Bunlardan maksat bu ilimleri bir nevi işarettir. Ta ki akıllı ve zeki olanlar bunları itikad edip Allahü Teala'nın azameti ve celalini idrak eylesin. Akılsız ve cahil olanlar ise bunca cemal ve kemal ile süslenmiş padişahı düşünmekten mahrum olmakla ne derece gafil, ne kadar bedbaht ve aldanmış olduğunu anlasın. Hazreti Allah'ın cemalinden haberdar olmak nerede kaldı ki bu kadar anlattıklarımız yalnız insanların kendi kendilerine bakıp nasıl bir şey olduklarını idrak etmeleri içindir.
Beşinci fasıl. Kainatta meydana gelen olayları tabiata ve yıldızlara bağlayan zavallı ve mahrum tabiatçı ve müneccimin durumu bir karıncaya benzer ki kağıt üzerinde yürürken kağıdın siyahlaşıp nakışlandığını görünce düşünmeye başlıyor ve kalemin ucunu görünce sevinip diyor ki bu işin hakikatini anladım, bu nakışları kalem yapıyor. Olayların safhalarını bilmeyip ancak son şeklini gören tabiatçıların durumu böyledir. Daha sonra gelen ikinci karıncanın görüşü daha kuvvetli, görüş mesafesi daha fazladır. İlk karıncaya der ki sen yanıldın, ben bu kalemi müstakil görmüyorum. Onun ötesinde bir şey görüyorum. Bu nakşı yapıyor. Bu derece bilgisine sevinip der ki gerçek şudur ki bu şekilleri yapan kalem değil, kalemi tutan parmaklardır. Kalem parmakların emrindedir. Bu da müneccimin durumudur ki biraz daha uzağa görüp tabiatı yıldızların emrinde olduğunu, yıldızların da meleklerin emrinde olduğunu sanıyor ve bundan sonraki mertebeleri bilmiyor. Madde aleminde müneccim ile tabiatçı arasında böyle görüş ayrılığı olduğu gibi ruhlar aleminde terakki eden kimseler arasında da bu görüş ayrılığı olur. Zira birçok insan madde aleminden yükselip maddenin dışında bazı şeylere erişip muayyen bir dereceye kavuşurlar. Ancak daha sonra yükselme yolları kapanır. Nurlar alemi olan ruhlar alemine bundan sayısız geçitler vardır. Ruhlar aleminde yürüyenlerin dereceleri değişiktir. Bazısı yıldız, bazısı ay ve bazısı da güneş gibidir. Bu terakki ve değişik mertebeler kendilerine göklerin melekutu yani alemi gösterilen kimseler içindir. Allahü Teala İbrahim Halil Aleyhisselam hakkında buyurduğu, böylece İbrahim'e göklerin ve yerin hükümdarlığını gösterdik ayetinden İbrahim Aleyhisselam'dan hikaye ederek şüphesiz yüzümü gökleri ve yeri yaratan Allah'a çevirdim buyurduğu yere kadar bu gerçeği ifade eder. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, şüphesiz Allah-u Teala'nın yetmiş nur ve zulmet perdesi vardır. Eğer onları açarsa güzelliği bütün bakanları yakar. Bu hadisinin diğer tafsilatı Mişkatül Envar ve Misfatül Esrar kitabımızda geçmektedir. Arzu edenler oraya baksın. Bundan maksadımız şudur. Tabiatçıların şeyi hararetle bürüdete havale etmeleri tamamen yanlış değildir. Zira eğer hararet ve bürüdet ilahi sebepler arasında olmasaydı tıp ilmi batıl olurdu. Ancak tabiatçılar şu yönde yanılmışlardır. Kısa görüşlü olmaları sebebiyle eşyanın ahvalinden haberdar olmayıp birinci merhalede kaldıklarından hararet ve bürüdeti birer müstakil asıl sayıp başka kuvvetin emrinde olduklarını anlayamamışlardır. Onları itibar sahibi sanıp hizmetçi olduklarını bilmemişlerdir. Halbuki onlar ayakkabıların sırası yanında bekleyen en aşağı hizmetçilerdendir.
Yıldızları ilahi sebepler arasında müessir sayan müneccim de bir dereceye kadar doğru söylüyor. Çünkü böyle olmasaydı gece gündüz aynı olurdu. Çünkü güneş dünyaya ısı ve ışık saçan bir yıldızdır. Kış ve yaz aynı olurdu. Yazın sıcak olması güneşin dünyaya yakın olmasındandır. Kışın soğuk olması da güneşin uzak olmasındandır. Bir kimse güneşi sıcak ve parlak yaratan Allahü Teala Zühal yıldızını soğuk ve kuru, Zühre yıldızını sıcak ve nemli yarattı derse dinine helal olmaz. Müneccimin yanıldığı nokta yıldızları asıl ve merci olarak kabul edip başka kuvvetin emrinde olduklarını bilmemek ve güneş, ay ve yıldızlar onun emrinde musahhardır ayetinin ifade edildiği gerçeği görmemektir. Musehhar bir işte kullanılan şeye denir. O halde yıldızlar işçi değildir. Belki işçiler meleklerdir. Yıldızlar ise meleklerin emrindedir. Nitekim bedeni oynatmak hususunda sinirler dimadaki kuvvetin emrinde çalışır. Böylece yıldızlar aşağı hizmetçilerdendir. Ancak bunların mevkii dört tabiat gibi ayakkabı yeri değildir. Belki bunlar kapıcıdır. Dört tabiat ise en aşağı hizmetçilerdendir. Yazı işlerinde de kalemin en aşağı hizmetçi olduğu gibi.